Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir devam videosuyla sizlerle beraberiz. Daha önce Camtasia'nın belirli araçlarından bahsetmiştik. Bugün geri kalanlarını anlatacağız. Ayrıca bugünkü işleyeceğimiz videolar birazcık daha farklı olacak. Yeşil ekran videolarından bahsedeceğiz. Sizler için birkaç tane video hem indirdim hem oluşturdum. Onları seçelim. Şimdi birden fazla video seçebilmek için elinizi C T R L'ye basılı tutup istediğiniz videolara tıklayıp daha sonra Open diyebilirsiniz. Otomatik istediğiniz bütün video ya da resimler eklenecektir. Gördüğünüz gibi iki farklı formatta yeşil ekran var. Biri profesyonel bir şekilde hazırlanmış. Biri ise belki profesyonel hazırlayamayacak kişiler için birazcık daha acemi işi hazırlanmış videolardan oluşmakta. Şimdi nasıl yapacağız? Bunlardan hemen bahsedelim. Önce profesyonel videomuzu alalım ve bunu birazcık düzenleyelim. Timeline'ımızı tabii ki de kullanacağız. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi insanlar yürüyor. Şunu yapmak istiyorum. Yeşil ekrandaki bu arkada plandaki ekranı tamamıyla sileceğim ve bu insanların şöyle bir kumsalda yürümesini sağlayacağım. Yapmak istediğim şey bu. Altına atıyorum hemen. Altında şu anda. Şurada gördüğünüz gibi altına attığımda çerçevesi belirdi. Tam ekrana getirmek için de şöyle birazcık büyüteyim. Şimdi insanlar ön planda yeşil ekranda olduğu için görünmüyorlar. Bu yeşil ekranı kaldıracağım. Onun için Visual Effect diyorum. Şuradaki Remove Color özelliğini kullanıyorum. Direkt Remove Color deyip istediğim yeşil ekran videosunun üzerine atıyorum. Sağ taraftaki kısımdan renk damlacığını kullanacağım. Çünkü bu tam olarak hangi rengi atacağınızı tam rengin tonunu işaretlemenizi sağlayacaktır. Hemen tıkladım. Gördüğünüz gibi arka taraftaki bütün yeşil ekranı kaldırdı. Şöyle hemen, evet, yeşil ekran kalkmış oldu. Bu insanlar şu anda istediğim açılarda <laughs> yürümüyorlar. Onları birazcık daha şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Kumsalda yürüsünler gibi. Evet, gördüğünüz üzere resmi birazcık daha büyüteyim şöyle. Bu kadar basit aslında yeşil ekranı silmek. Önemli olan burada zaten yeşil ekranı silmek değil, senaryolaştırmak, senaryo kısmını yapmak. Diyelim ki buradaki kişilerden şu iki kişinin olmasını istemiyorsunuz. Yani videonun bir kısmını kırpmak istiyorsunuz. Bunu da yapabilirsiniz. Sağ üstte yer alan crop diye bir özellik var. Crop'a basıp istediğiniz kısımları şöyle ha, kırptığınızda videonun o kısmı artık ortadan kalkacaktır. Sadece istediğiniz kısımlardaki taraflar görünecektir. Evet, bu kısmı kırpmış olduk videomuzun. Videomuzda kırpma işlemini buradan yapabilirsiniz.
Bu tabii profesyonel bir ekranda çekilmiş bir videoydu. İnternet üzerinden indirdim ve bir resim üzerine videoyu ekledim. İsterseniz arka alana, ard alana bir video ekleyip onun üzerine de kendi videonuzu ekleyebilirsiniz. Hemen bunları silip bir de profesyonel olarak hazırlanmamış videolar üzerinde, yani kendiniz bu şekilde hazırlayacak olabilirsiniz. Profesyonel bir stüdyonuz olmayabilir. Bu tarz durumlarda nasıl bir şey yapacaksınız? Bir tane yeşil çarşaf aslında bunun için yeterli olacaktır. İlla ki yeşille de çalışmak zorunda değilsiniz. Ama önemli olan art alandaki kişiyle ya da nesneyle sizin aranızda belirli bir renk zıtlığının olması gerekliliğidir. Eğer aynı renkler işte kıyafetlerinizde varsa, yüzünüzde, vücudunuzda ya da nesnenin üzerinde varsa o renkler de kesilecektir. Şimdi bir tane video çekmiştik, çekmiştim ben sizin için. Şunun alt arkasına da hemen bir tane stüdyo koyuyorum. Şu an stüdyonun içerisindeyim ama
Merhaba hocalarım, biz çekimlere başladık.
evet, bu şekilde görünüyor. Çok da güzel görünmüyor. Şimdi ne yapacağım? Yeşil ekranımı yok edeceğim. Aynı mantıkla yapacağım. Direkt buradan geliyorum. Visual Effect diyorum. Remove Color diyorum. Sağ tarafta hemen şu kısımdan gelip damlacığı seçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi yeşil ekranda otomatik olarak yok oldu.
Başlayacağız.
E bunu yerleştirmeden önce şunu göstereyim. Neden yeşil ekran ya da neden zıt renkler, yani üzerinde bulunamayacak renkler. Şimdi mesela diyelim ki siyah bir ekranda çalışıyorsunuz. Ard alanınız siyah ve siyahı yok etmeye çalışıyorsunuz. Renk damlacığını seçtim. Bakın siyahı tıkladığım anda gördüğünüz gibi siyaha yakın olan bütün her şeyi kesiyor.
Görüşmek üzere. Merhaba hocalarım,
Ya da benzer bir şeyi mavi için yapalım. Bakın üzerimde epeyce bir mavi var. Ard alanınızın da belli bir mavilikte olduğunu düşünün. Gördüğünüz gibi maviliklerin hepsini kesti.
biz çekimlere başladık.
Maviyle ilişkili olduğunu düşündüğü siyah tarzı renkleri de kesti. Bu yüzden zıtlık bizim için çok önemli. Bu yüzden de yeşil ekranı kullan- kullanıyoruz genellikle. Tam bir zıtlık ortamı yaratabilmek için. Bunu evet yaptım. Şimdi yukarıdaki ok işaretine basıp şöyle birazcık tutup şöyle küçülteyim. Kesmemi gerektiren herhangi bir şey yok ama kesebilirsiniz. Üzerinden tutup şuraya yerleştiriyorum.
Biz çekimlere başladık. Heyecanla bekliyoruz sizi.
Evet, gördüğünüz gibi sadece yeşil ekrandaki bir videoydu biraz önce. Bu videoyu keserek, biçerek buraya koymuş olduk. Şuradaki hemen sesi ayırayım. Birazdan bir ses yüklemesi yapacağız zaten. Bu kadar basit. Bunun için önemli olan senaryonuzun ne olduğu ve artı art alanınız, yani nelerin olduğunu belirlemek. Art alanınızdaki videoyu eğer belirlediyseniz video yapmak zorunda değilsiniz. Biraz önce de gördük, resim de koyabilirsiniz. İkisini birleştirmek, yani teknik açıdan ikisini birleştirmek oldukça kolay olacaktır. Hazır Visual Effect kısmına gelmişken burada başka ne yapabilirsiniz? Onlardan bahsedelim. Border kısmı Kullanabileceğiniz kısımlardan bir tanesi. Hemen şöyle atayım mesela. Attığımda yan tarafta border kısmı çıktı. Border kısmı isminden de anlaşıldığı gibi şu çerçeve aslında oluşturuyor sizin videonuza. Şu an beyaz bir çerçeve var. İsterseniz mesela kırmızı bir çerçeve oluşturalım. Şu da kalınlık derecesi. Kalınlık derecesini de biraz artıralım. Şu an benim videom biraz dışarıya taştığı için görünmüyor ama şöyle birazcık videoyu içeriye aldığımda gördüğünüz gibi kalınlığını görebilirsiniz. Etrafta bir çerçeve oluşturdu. Beğenmediğiniz zaman bu tarz uygulamaları hemen bakın border'ın yan tarafında bir tane çarpı işareti var. Oradan tıklayarak bu özelliği silebilirsiniz videonuz üzerinden. Renklendirebilirsiniz. Mavi yoğunlukta olsun, soğuk renkler olsun gibi renklendirebilirsiniz. Bununla birlikte siyah beyaz hale getirebilirsiniz ve onun kontrastını buradan ayarlayabilirsiniz. Daha önce çerçeveyi görmüştük ama bir de herhangi bir elektronik aracın içerisinde bir çerçevede oluşturabilirsiniz. Bunun için bakın aldım attım. Otomatik olarak benim arkadaki videomu videomu attığım için videomu bilgisayar ekranının içerisine attı. Beni de şöyle sağa alayım. Bununla beraber mesela bilgisayar istemiyorsanız hemen yine tıkladım. Şurada desktop yazıyor. iPhone deyip bir telefonun içerisinde MacBook Pro diyeyim. Yapabilirsiniz. Google Pixel. Evet, bunları da alabilirsiniz. Yani bir aslında çerçeve oluşturuyor. Sadece bu çerçeve teknolojik bir aracın çerçevesi oldu. Border'dan farklı. Bunu da kaldırıyorum ben hemen. Buradan videolarınızın hızını da rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Bunun haricinde ekleyeceğiniz şeylerden bir tanesi interaktiviteye geçmeden önce altyazı mesela eklemek istiyorsunuz videolarınıza. Altyazı da ekleyebilirsiniz. Captions kısmından altyazı eklemesi gerçekleştirebilirsiniz. Sadece add caption diyorum. Bakın kaçıncı saniyede olacağını bunların hepsini ayarlamanız gerekiyor tabii. Ne kadar saniye duracağını bile. Mesela ben birazcık daha şöyle gelsin şuraya bir tane altyazı ekleyeyim. İsterseniz bu yazı ile ilgili değişiklikler yapabilirsiniz. Yazının tipini, büyüklüğünü, rengini ve benzeri özelliklerini değiştirebilirsiniz. Merhaba dedim. Tamam. Yazım buraya bakın, alt yazım buraya eklendi. Bu yazıyı isterseniz farklı zaman dilimlerine aktarabilirsiniz. Nasıl görünüyor onu görüntüleyelim. Hemen şuradan başlayalım. Gördüğünüz gibi alt yazı eklendi. Eğer çeviri işlemleri gerçekleştiriyorsanız, videoların çevirisini yapıyorsanız farklı dillere, daha ekstra bilgiler, işte engelli bireyler için de çalışıyor olabilirsiniz ve ekstra bilgiler eklemek istiyorsanız bu caption kısmından videolarınıza altyazılar ekleyebilirsiniz. Önemli olan kaç saniye ekranda duracağını belirlemeniz olacaktır. İşte büyüklüğünü, yazı tipini istediğiniz şekilde değiştirmeniz olacaktır. Otomatik altyazınız eklenecek.
Bu aktivitelere ek olarak daha neler yapabiliriz? Hemen şimdi onları inceleyelim. Library kısmında. Library kısmında biz birkaç özelliği görmüştük. Mesela intro eklemiştik. Bununla birlikte lower thirds dediğimiz bir olay var. Mesela videolarda ya da haberlerde görmüşsünüzdür. Bu özellik videolarınıza açıklama eklemeye yarar. Göstereyim size. Bir sürü farklı tipleri var aslında burada. Örneğin bir tanesini biz de ekleyelim. Hadi şunu ekleyelim. Nereye ekleyelim? Videonun en başına ekleyelim. Yani konuşmacı konuşmaya başladığında gelsin. İsterseniz bakın çıkan kısımdan şöyle birazcık küçültelim ve pardon videomuzu aldık ve birazcık da şöyle tam buradan çıkıyormuş gibi bir efekt verelim buna. Yazıları nasıl değiştirdiğimizi daha önce aslında introda göstermiştim. Aynı şekilde üstüne tıkladığınızda bir özellik kutucuğu açılacak. Eğer açılmadıysa şuradaki Properties'e basarak da açabilirsiniz. Yan tarafta bu kutucukla ilgili kısımlar yazıyor. Mesela şuraya soyadı yazıyoruz. Bu kısımda Camtasia'da işte mesela şu TechSmith kısmında konuşmacı yazsın diyelim ki. Konuşmacı yazıyor ve Cam kısmında da işte B B C Haber, B B C Haber yazsın. Evet, gördüğünüz gibi isterseniz bakın bunların renklerini de değiştirebilirsiniz. Kendi yaptığınız ard alan renginize bağlı olarak da değiştirebilirsiniz. Hemen bakalım. Belli bir zaman sonra bu yok olacak. İsterseniz bunu yine buradan, şuradan bakın büyütüp küçülterek de ne zaman ekrandan gideceğini belirte, belirleyebilirsiniz. Orijinalini ben bırakıyorum. Orijinalde kalacak şekilde. Bununla birlikte başlangıca bir intro eklemeyi göstermiştim. Bir de sona hani biterken bir intro daha out, outros diye geçen kısmı ekleyebilirsiniz. Ben bu kısmı genellikle kullanmıyorum. Intro kısmını kullanıyorum ben. Hani burada çok fazla çünkü seçenek yok. İnteraktif bir video hazırlamak istiyorsanız bunu da tabii Camtasia üzerinden yapabilirsiniz. Örneğin videonuzun belirli bir sahnesinde bir eğitim videosu hazırlıyor olabilirsiniz. Ya da videonuzla ilgili memnuniyet ölçmek istiyor olabilirsiniz. Videonuzun belli bir saniyesinde bir tane quiz ya da bir soru gelsin istiyorsunuz. Bu tarz şeyleri de yine Camtasia üzerinden yapabilirsiniz. Biraz önce interaktiviteye atlamıştık. İşte tam bu kısımdan yapıyoruz. Burada Timeline dediğinizde, bakın timeline dediğinizde quiz placeholder çıktı ve sağ tarafta da bir tane quiz yapabileceğiniz alan oluştu. Bunu tam sizin neredeyse, bakın şu timeline'da imleciniz tam buraya koyacak. Ona göre bir yere koymanız gerekiyor. Yani istediğiniz yer neresiyse önce oraya gelip sonra timeline demeniz gerekiyor. Quiz bire hemen düzenleyelim. Yan tarafta sağda da gördüğünüz üzere size farklı seçenekler veriyor. Çoktan seçmeye soru da sorabilirsiniz. Boşluk doldurma da sorabilirsiniz. Kısa cevap da sorabilirsiniz. Doğru yanlış sorusu da sorabilirsiniz. Sorumuzu şu kısma yazdıktan sonra birinci kutucuk doğru yanıt. Doğru cevabı yazacağım. İkinci kutucuğa diğer cevaplarımı, bunları kopyalıyorum. İstediğiniz kadar tabii cevapları artırabilirsiniz. Diyelim ki birinci soruyu yazdınız. Daha soru yazmak istiyorsunuz. Add question diyerek sorularınızı yazmaya devam edebilirsiniz. Mesela bunu da ne yapalım? Bunu da fill in the blank yapalım. İşte soruyu yazdınız. Nokta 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 dediniz. Fill in the blank kısmında da birinci cevabımız ne olsun? Doğru cevap diyelim buna. Diğer cevaplar. Diğer cevapları yazabilirsiniz. Daha da büyütebilirsiniz. Şimdi burada güzel bir özellik var. Nedir? Eğitim videosu hazırlıyorsanız şurada feedback kısmını açabilirsiniz. Bu size neyi sağlıyor? Birincisi şunu yapabilirsiniz. Örneğin öğrenci ya da izleyen doğru cevap verdiyse videoya devam etsin. Yani şuradaki eğer correct, eğer doğruysa bravo diyelim ve hemen altında continue'yu seçelim. Yani devam edebilir artık. Diyelim ki yanlış cevap verdi. Eğer yanlışsa, eğer yanlış ise tekrar edelim yazalım. Yazıp örneğin bu cevabın sorusu, bu sorunun daha doğrusu cevabı sizin daha önceki kısımlarınızda bir yerlerde siz bunu anlattınız. Diyelim ki şu saniyede anlattınız. Bakın gelip bu saniyeye şöyle bir marker koyalım. İşaretledim. Marker üç olarak işaretledim. Şimdi şuradaki quizim şurada var. Quizime geldim. Dedim ki eğer bu yanlışsa continue kısmından jump to marker dedim. Hangi marker'ı atlayalım diyor. üç numaralı marker'ımı atlayalım. Çünkü bu sorunun cevabını ben orada anlatmıştım.
Böylelikle tekrar mesela bir marker daha ekleyeyim. Bakın şuraya bir marker daha ekleyelim. Şuradaki quiz kısmından quiz'e değil de marker'ı seçiyorum. Sonra gelip istediğim kısmı şöyle işaretliyorum. Bakın marker dört dedi. Sonra quiz'im şuradaki yeşil zaten görünüyor. Hatta isterseniz direkt şuradan quiz seçip burayı da görüntüleyebilirsiniz. Quiz'ime geri geldim. Dedim ki eğer bu soruyu display feedback'i açtım. Doğru bilirse bravo diyelim ve continue, yani devam edebilir. Soruyu yanlış bilirse bu sefer tekrar edelim yazalım. Ve nereye dönsün video? Video devam etmesin. Video jump to marker'a, yani dördüncü marker işaretlemiştim ben bunun için. Dördüncü marker'ıma gitsin. Hemen bir tane soru daha ekliyorum. Başka ne yapabilirim? Başka ne yapabilirim? Şunu yapabilirim. İşte true false sorusu olsun mesela. Şuraya soruyu sor. Hangi cevap doğruysa onu işaretliyorum. Mesela false mu true mu onu işaretliyorum. Display feedback diyorum. Zaten eğer doğru ise bravo diyerek devam edecek. Eğer yanlış bildiyse bu sefer go to U R L diyerek tekrar etmesiyle ilgili ya da ekstra bilgi almasıyla ilgili gerekli olan web sitesine yönlendirebilirsiniz. Yani bu web sitesi ne olur mesela w w w nokta işte YouTube'da mesela bir video izlemesini istiyorsunuz. youtube nokta com olabilir. Böyle de güzel bir interaktivite sağlıyor. Şimdi bunu eklememize rağmen kontrolünü burada, ön izlemesini burada yapamıyoruz. Ön izlemesini tam video haline getirdiğimizde yapabiliyoruz ama sorularımızın nasıl göründüğünü hemen şu yan taraftaki kısımdan görüntüleyebiliriz. Bakın şurada preview diye bir kısım var. Buradan mesela doğru cevap buymuş. Submit answer diyeyim. Continue. Bana o soruyu yazdım, son cevabını istiyor. Evet, devam edeyim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar videolarınıza ayrıca bu tarz quizler ekleyerek de interaktif hale getirebilirsiniz. Son olarak ne göstereceğim? Son olarak göstereceğim şey yine library kısmında ikonları ekleyebilirsiniz. İkon kısmından bir sürü farklı ikonlar var bakın burada. Eğitimle ilgili ikonlar da var. Bunlardan bir tanesini ya da birkaçını ekleyebilirsiniz. Bir tanesini şöyle ekleyeyim, şöyle birazcık da küçülteyim. Yani istediğiniz yerlere, ihtiyaç duyduğunuz yerlere ikonları da ekleyebilirsiniz. Burada epeyce geniş bir kütüphaneye sahip, ikon kütüphanesine sahip. Bunlardan ihtiyacınız olan şeyleri alıp ekranınızın istediğiniz bölümlerine eklemeler yapabilirsiniz. Tabii burada dikkat etmeniz gereken şey ne? Bu ikon buraya eklendi ve belli bir saniye sonra çıkacak. Eğer bütün video boyunca durmasını istiyorsanız bütün videoyu işaretlemeniz gerekiyor.
Küçük bir şeyden daha bahsedeyim. Bakın şu yukarıda yüzde yetmiş beş kısmı var. Bu sizin videonuzun şu gördüğünüz ekranda nasıl görüneceğini gösterir. Mesela şu an yüzde yüzlük bir görünümde, şu an yüzde ellilik bir görünümde. Yani videonuzu nasıl gö- görmek istiyorsanız o şekilde e, buradan ayarını yapabilirsiniz. Bununla birlikte işte şuradan mesela ayırıp videoyu, şimdi şu ekranda bu ekran ayrıldı gördüğünüz gibi. Ayırıp farklı bir ekranda görüntüleme yapabilirsiniz. Settings diyerek e, videonun özelliklerini de değiştirebilirsiniz. Mesela hangi ekranda çalışacaksınız? Diyelim ki bunu bir iPad altı için yapıyorsunuz bu tarz bir videoyu. Direkt editlemeye bu versiyonlardan da başlayabilirsiniz. Bununla birlikte arka plandaki şu bakın siyah normalde görünen kısmı yeşil hale, yani farklı bir halde de kullanabilirsiniz. Şu an yeşil oldu. Şöyle bir yüz yetmiş beş gibi olsun. Heh, benim için şu uygundur. Bütün bunları yaptım. Hepsi bitti. Artık yapmam gereken şey ne? Son kontrollerimi de yaptıktan sonra bunu bir video formatına getirmek. Öncelikle size önerim hemen File kısmından Save diyerek projenizi bir yerlere kaydetmeniz olacaktır. Bunu yaptım. Bu proje şeklinde kaydetmeye gitti. Açtığımda, Camtasia ile açtığımda şuradaki timeline'ları her şeyi görüntüleyebileceğim. Ama ben bunu video haline getirmek istiyorum artık. Bakın sağdaki share kısmını kullanacağım. İsterseniz direkt şu ortamlarda paylaşabileceğiniz bir video haline getirip direkt bu ortamlarda da paylaşabilir. Bunun için tabii mesela YouTube hesabınız varsa YouTube diyerek hesabınızı açmanız gerekiyor. Yani kullanıcı adınızı ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Ama eğer istemiyorsanız, masa üstüme kaydetsin istiyorsanız local file deyip bakın şuradan hangi formatta kaydedeceğini belirleyebilirsiniz. İşte dört yüz seksen p'lik, yedi yüz yirmi p'lik, bin seksen p ve üstü gibi, yani H D, Full H D veya daha düşük çözünürlükte buna siz karar verebilirsiniz. Ben şimdi M P dört bin seksen p'yi şöyle seçeceğim. İleri diyeceğim. Gelen ekrandan dosyama bir isim vermemi ve dosyamı nereye kaydedeceğimi belirlememi istiyor. Hemen bir isim veriyorum ve dosyayı nereye kaydetmek istiyorsam orayı seçiyorum. Kaydet dedim ve çevirmeye, yani convert etmeye, render etmeye başladı. Bu aşamada tamamıyla sizin işte videonuzun büyüklüğüne, işlemcinize bağlı olarak bu aşama birazcık sürebilir. Bu Evet, videom editlendi. Yaklaşık benim bu video için yaklaşık elli altı saniye, yani bir dakikalık video için iki dakika falan sürdü render süresi. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi videomun üzerindeki yerleştirdiğim her şey yer alıyor. Sorunsuz bir şekilde videomu kaydetti. Videomu tabii biraz önceki deneme klasörünün içerisine kaydetti. Bu klasörü kendim açmıştım ben. Deneme klasörümün içerisine kaydetti. Genel olarak Camtasia ile ilgili anlatabileceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.